Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft'ta çok efsane bir fikir geldi arkadaşlar ve de son trollümüz. Evet arkadaşlar, balon kafayı son kez trolleyeceğim. Bundan sonra bu sunucu daha troll gelmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdi ben sunucuyu taşıyordum, tamam mı? Aklıma bir fikir geldi. Hatta büyücü evi yok arkadaşlar. Büyücü evini kopyaladım diğer sunucuya aktarmak için. Dedim ki bir tane karakter yapayım. O karakterle gideyim, balon kafayı son kez trolleyeyim arkadaşlar. Bu sunucudaki son trollümüz. Yeni sunucuya geçeceğiz biliyorsunuz. Ama dediğim gibi her Baloncraft'ta 10.000 beğeni gelirse ertesi gün bir baloncraft videosu daha gelecek. Eğer o baloncraft videosuna 10.000 like gelirse yine ertesi gün 10.000 like geldiği için bir tane daha baloncraft videosu gelecek. O yüzden arkadaşlar like'lara abanmayı unutmayalım. Her izleyen bir like atarsa zaten şu anda o sayıya erişmiş olacağız. Ve bu arada arkadaşlar yeni sunucu gerçekten çok efsane. Buradaki son videomuz olabilir. Son troll de olabilir. Şimdi ben kostümü değiştireyim hemen. Bu arada ismimiz Hırsız Harun olacak arkadaşlar. Şu anda kostümümüz bu. Ben bu kostümü trollemiş miydim ya? Vallahi inşallah trollememişimdir. Eğer trollediysem de balon kafa unutur ya. Nereden hatırlayacak? Şimdi köye doğru gideceğiz. Görüyorsunuz zırhımız bayağı güçlü. Bir tane iksir aldım. Bana vurduklarında ölmeyeceğiz arkadaşlar. Eğer ölürsek zaten helal olsun yani. Şimdi öncelikle nereden başlasak? Bence şu hastanenin tepesinden başlayalım. Direkt kopyalayacağım arkadaşlar. Kopyaladıklarımı sinematiğe kaydediyor zaten sunucu. Aa dur. Ya dur be, Allah Allah. Dur bakalım. Şimdi öncelikle şöyle yukarı doğru bir gidelim. Tamam. Hastanenin hepsini alacağız. Zaten birkaç tanesi var. Tamam mı? Ben taşırken almıştım. Birkaç tanesini almam gerekecek. Dur bakalım. Hatta hepsini almıştım ya. Ve şunu almadım. Tamam bunu almadım. Bir de neyi almadım? Şuna gerek yok. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum ya. Bir şeyleri aldım ama eksik olursa zaten sucunun yedeği var. Alırız. Buradan direkt böyle set 0 yapıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Hastaneyi çaldım arkadaşlar. Köye gidelim, Minecraft oynayalım diyor. Tamam. Şimdi kendi evime de çalacağım. Dur bakalım. Aha, bunlar geliyor mu? Geliyorlar galiba. Şöyle yukarı. Allah, ne oluyor be? Tamam. Şuraya geçtim mi? Heh, tamam, zıpla zıpla. Lan ölüyorum lan. Lan ölüyorum ya. Allah Allah. Allah. Gördüler mi beni? Görmediler herhalde. Baksanıza ya. Buna nasıl çıkamıyorum? Aha. Vallahi gördü beni. <laughs> Ay, takip ediyor bir de. Bak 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 bak. Ne oldu noob diyor. Aa, git artık. Tamam. Oh be. Kimi kovalıyorsun? Kim vardı köyde diyor. Arkadaşlar bu karakterlerle gitmek çok zor ya. Baksanıza hasar yiyor. Abuk sabuk yerlerde hasar yiyorlar. Siyahını nerede göster diyor. Aa vallahi var ya. Noob gördü, kovalamaya başladı bir anda. Şimdi hastaneyi aldım. Olmayan şeyleri sinematiğini alayım. Diğerleri önemli değil ya. Abi bunu da vardı ya. Ya sunucunun yedeği var zaten. Bir şey olmaz. Hepsini set sıfırlayayım ya. Zaten hepsini kopyaladım. Dur bakalım. Şimdi şuraya doğru gidelim. Tamam. No, burada dur tabelası eksik ya diyor. Baksanıza neredeki eksiği gördü. Kocaman hastaneyi görmedi arkadaşlar. Buradaki araba tamircisini alalım. Tamam. Şimdi birazcık daha yukarıdan alırsak tam alacağız. Tamam. Ya donak da yok diyor. Tamam şöyle şurayı set sıfırladım. Burayı şöyle bir normal çevirelim arkadaşlar. Bak gözümüzün önünde kayboldu. Ne kayboldu? Aha gördüler beni. Vallahi gördüler. Görünmezlik görünmezlik görünmezlik. Lan oğlum o ne lan? Aa görünmez olamıyorum.
Görünmez olamıyorum. Allah! Dur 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 dur. <laughs> Yakalıyorlar. Yakalayacaklar. Ah tamam. Dur bekle bekle. Bak şimdi sana neler yapacağım. Şöyle. Şunu aldım tamam mı? <laughs> Aa gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Dur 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 dur. Aa hapsettiler. Aa, nasıl konuşacağım ben bunlara? Büyü işlemez mi bu? Arkadaşlar şimdi sesimi hemen şöyle. Tamam değiştirdim.
Hey, beni bırakın. Beni bırakın, beni bırakın. Hırsız değilim ben, hırsız değilim. Bunlar ödünç alındı.
Neyi çaldı? Bir şey çalmadım ya. Çalmadım çalmadım. Çalsam söylerdim zaten. Hırsızım ama yalancı değilim yani. Baksanız arkadaşlar. Allah kaçamıyorum ki. Aha tamam tamam kurtuldum be. Hırsızsın işte çalmış. Arkadaşlar peşimde ya bak. Geliyor geliyor. Dur şurayı kopyalasam. Kopyalasam çok güzel olacak ama. Aa, tamam. Lan ya hayır gitmiş ya. O kadar çok kovalarsalar. Dur bir dakika. Bak vuruyorlar. Çalacağım ki. Çalacağım ki. Bekle bekle. Bekle şimdi şuraya bir gidelim. Tamam. Sonra şuraya bir gidelim. Sonra buraya blok koy. <laughs> Aha. <laughs> Arkadaşlar. Aa, tamam. He, hadi. Hop. Allah. Baksanıza ya. Bırakmıyor ki çalayım. Arkadaşlar. Şimdi hop. Eyvah mermi bitti. Aha. Oh, ben burada kaldım ya. Çıkamıyorum. Tamam çıkacağım. Ha, çıkamıyorum. Şuraya gidelim. Tamam. Buraya gidelim. Gidemiyoruz. Buraya gidelim. Hayır. Hayır arkadaşlar. Çıkılmıyor be. Dur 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 dur. Bekle bekle. Havuç meydanını çalarım ben de. <laughs> Bak bak bak. Çalacağım ki. Kaç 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 kaç. Noob çalacak. <laughs> Noob çalacaktı. Ah, ah. <laughs> Hadi. Var ya ben normalde az bir şey çalacaktım. Set 0 heh. Çaldım. Kocaman çaldım. Bunu siz hak ettiniz. Hiç boşuna ağlamayın <laughs> tamam mı? Kocaman yeri çaldım arkadaşlar. Şu tarafa doğru gidelim. Tamam. Yukarı doğru. Çaldı noob havuç meydanını diyor. Aa! Vuruyor. Aha bir dakika. Bir dakika. Şurayı aldım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hop. Set 0. Aha evini de çaldım. Vallahi. Şurayı da çalayım. Oh. Oh güzel güzel arkadaşlar. Birazcık sinir edelim. Hop. <laughs> Gitti diyorum. <laughs> Her tarafı çalıyoruz. Burayı da çalmamız yok mu? Ha ne olur. Hah, tamam. Aha. Vallahi burayı da çaldım. Ha, tamam. Kaç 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 kaç. Her tarafı çalacağız. Şimdi sonrasında aha geliyor, peşimden geliyor. Aa, aha çıkamıyorum. Baksanıza zehirledi beni. Aha, tamam. Oh, ne oluyor? Lan nereye gittim ben? Ya baksanıza zehirledi ya. Aha çıktım, koydum. Aha aldım. Aha geçmiş olsun. Vallahi bu evleri de çaldım. Hemen gidelim. Hop bir anda evi de çaldım. <laughs> Evlerin hepsi gitti arkadaşlar. Tamam. Noob evinin gitti diyor. O güzel güzel gitsin, sıkıntı yok. Şimdi buradaki evi çalacağız. Bakın ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kımıldamıyoruz tamam bak. Hareketsiz kalıyoruz. <laughs> Bak bak bak. Ne oldu ya buna? Tamam hareketsiz kalan, bakalım ne olacak. <laughs> Aha. Aa, öldüm mü? Ölmedim galiba. Aha tamam ölmedim. Aa baksanıza. Yukarı yukarı. Yukarı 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 yukarı. <laughs> <laughs> Aa, bırakmıyorlar baksanıza. Tamam tamam, yukarı doğru çıkıp her şeyi çalacağım. Aha. Aa, <laughs> çıktım. Hayır. Tamam. Çıkmaya devam. <laughs> Hayır ya. Gelin lan buraya. Tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. En üst tarafa gittik. Tamam. Aha, yanımdan geçti. Bunu alıyoruz. Sonra şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Heh, dur bakalım. Birazcık aşağı doğru inelim. Sonra burayı aldık. Set 0. Bakalım ne olacak. Allah. <gasps> Eyvah. Birazcık fazla çalmış olabilirim. Kaçalım köyden diyor. Arkadaşlar şimdi şaka yaptığımızı söylemenin zamanı. Dur gitme <laughs> diyelim arkadaşlar. <laughs> Bakalım ne diyecek. Aa! Lan her tarafı patlatıyor bu. Allah. Arkadaşlar normale dönüşelim. Heh, tamam. Oh be. Ters maskenin kılına giriş. Yok yok. Benim ben. Allah, bunu nasıl açıklayacağız? Arkadaşlar şaka yaptığımızı söylememiz lazım. La durun la durun la. Her şeyi aldık mı? Bence her şeyi aldık. Bak bak bak. Lan Allah, öleceğim galiba. Heh, dur dur balon kafa dur, benim ben. Dur la, sesim değişik geliyor. Heh, geldi mi? Heh, benim ben. Baksanıza. Heh, ismimi yaptım arkadaşlar. Ya benim ben troll troll. Şaka. Şakalandın. Hani anladın mı? Yani anlamıyor ki. Ters maske köyünü affettiler. <gasps> Lan ne oldu bu köye? Ne dedim? Bilmiyorum ki. Kızacak arkadaşlar. Birazcık kızabilir. La benim maskem nasıl düz? Lan balon kafa benim maskem nasıl düz? Ya hırsız Harun geldi diyor. La bu ne? Oğlum kim değiştirdi bunu? Ya bak yeter artık, şaka yapma ya. Ya troll yapma be. Ters koymuş bir de şuna bak. Normalde düz yani. Şimdi bu hali düz ama öyle koyunca ters oluyor. Anladınız mı? Boyadım yağını diyor. Ya köye ne oldu balon kafa? Bir tane yol kalmış. İyi, Süleyman abinin evi var ya en azından. Gel orada kalalım bari. Hırsız Harun diye biri geldi. Çaldı köyü. Nasıl olacak? Süleyman abiye ne diyeceğiz? Nasıl yani? Aa lan hırsız Harun hala burada. Çalıyor çalıyor. Çalıyor hırsız. Burnu kaldı ya. Harbiden burnu kaldı balon kafa. Gel gel tarlaya falan bakalım. Bari oraları çalmasın değil mi arkadaşlar? Yani dur, oraları unutmuşuz. Oraları çalalım ya. Dur bakalım. Hapşıracağım ya, balon kafa uzağa gitti. Heh, tamam. Oh be. Hapşırdım. Neyse. Aha, dur bir dakika bir dakika. Tam alamadık arkadaşlar. Şöyle tam şu yerden alırsam daha iyi olur. Konu burayı. Evet evet, koruyacağız koruyacağız. Merak etme burayı. Her ne olursa olsun korumamız lazım balon kafa. Ben şu ağacın üstüne gidiyorum. Tamam mı? O Harun gelirse göreceğim buradan. Trollsüzlük alan zaten burası. Evet evet evet, öyle öyle. Öyle yani, alan falan kalmayacak zaten. Balon kafa bir şey diyeceğim ya. Baksana ben hapşurunca bir şeyler oluyor ha. Ne daha demin hapşurdum. Mikrofonu kapatmıştım da. Evi gitti. Hapşurdu o zaman. Ama hapşuracağım. Ha ha hapşuyor. Lan ne oldu ya? Tarla gitti. Evet hapşurunca gitti. Ne oldu acaba? Bilmiyorum ki. No böyledir hırsız bu. Yok yok yok. Hayır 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 hayır. Tamam tamam, bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim. Bak hırsız olmadığımı kanıtlayayım mı? Tamam al bak. Hırsızın elinde böyle bir şey var mıydı? Tamam böyle yapıp böyle yapıyor muydu mesela? He o zaman benmişim ya.
<laughs> Şaka şaka. Şaka ama şaka işte şaka. Böyle şaka mı olur? Hayır hayır balon kafa bak. Dinlenen lazım. Hayır hayır. Köyü taşıyacağız ya. Yeni sucunuya gideceğiz işte. O yüzden şaka, son şaka. Bundan sonra troll yok. Arkadaşlar tabii ki var ama yani. Ha evet yeni sunucu ben sana göstereceğim. Geleceğim şimdi size. Tamam ya öyle desene. Ne istiyorsun? Bir şey istiyor mu? Noob maske gel. Eyvah ne? Eyvah. İlk elmas nerede? <gasps> La yok ettin değil mi? Nasıl? Hayda. Bekle burada diyor. Tam bekliyorum arkadaşlar. İnşallah ilk elmas. Aa birazcık sıkıntı. Nereye bakıyorlar ki? Nereye saklamışlar ki? Nerede? La üzerinde falan olmasın bak dikkat et. Bak bak üzerine cebine sağına soluna bak. Üstündeymiş diyor. Tamam tamam. Bak şimdi sizin eve geliyorum tamam mı? Sucunuyu sana göstereceğim nasıl açıldığını. Sen biraz noobsun anlamazsın. Tamam bir şey istiyor mu? Lan dur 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 bekle bekle. Bir şey istiyor mu? Tamam ne istiyorsun? Söyle söyle. Havuçtan al. Tamam tamam alacağım alacağım. Harbiden havuç yiyor ya. Nasıl birisin sen ya? <laughs> Neyse arkadaşlar yeni bir sunucuda görüşmek üzere. Dediğim gibi her 10.000 like'da yeni bir baloncraft gelecek artık. Haberiniz olsun. Vay yeni yer buldum. Tamam hadi git ya, bu sunucuda artık bir şey yok hadi. Allah aşağı atladı be. Ana arkadaşlar burası neymiş? Lan bak ya.